Merhaba, merhaba canlarım, ciğerlerim. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz ama güzel bir video ile birlikteyiz. Hiredius adlı kullanıcım var Discord'da, dostum. Teşekkür ediyorum. Hani Shadow P C sürekli soruluyordu bana. Yorumlarda soruluyordu, mesajlarda soruluyordu. Hani abi ne zaman inceleyeceksin, ne zaman inceleyeceksin? Hiredius dedi ki ben dedi bir aylık aldım. İstersen dedi bir incele, eğer hoşuna gidersen videosunu çek dedi. Teşekkürlerimi sunuyorum ona buradan. Şimdi ben size bu videoda Shadow P C'nin ayarlarını, işte nasıl satın alacağınızı, hangi paketlerin olduğunu ve oyun deneyimini göstereceğim bu videoda. Hemen geçelim masa üstüne. Evet. Şimdi Google'a Shadow P C yazıyorsunuz. Shadow P C yazdıktan sonra zaten böyle bir sayfa sizi karşılayacak. Burada yapmanız gereken ilk şey şu. Bakın şurada bayrak var. Buradan country, yani hangi ülkeden satın alacaksınız onu seçeceksiniz. Bu da dil. Hangi dili kullanmak istiyorsunuz? Ben İngilizceyi seçtim. Şimdi country bölümü şu şekilde önemli. Bizde gecikme değeri biliyorsunuz masaüstü sistem verdiği için bu Shadow P C gecikme değeri bizim için çok önemli. Çünkü uzak bir sunucuya bağlanıyorsun kendi internetinle. O yüzden Almanya, İngiltere gibi yerler bize daha güzel performans veriyor. Fakat Shadow P C'de benim önerim Almanya'dan almanız. En düşük gecikmeli, kendi bilgisayarınız gibi kullanacağınız sistemi size Almanya verir. Şimdi fiyatlarına da bakacağız beraber. Buradan hangi ülkeyi ülkeden alacaksanız bu paketi onu seçiyorsunuz. Buradan da dili seçiyorsunuz. Burası okey mi? Okey. Şimdi ben üye olmayı göstermeyeceğim çünkü üye olmak hep aynı. Yani mailinizi yaz, şifrenizi yazın. Ondan sonra kullanıcı adınızı yazın. Kod geliyor mailinize ya da link geliyor, ona tıklayın. Ondan sonra bu sayfa sizi karşılıyor zaten. Yani bütün sistemlerin, servislerin ya da sosyal medyaların üye olma sistemi aynı. O yüzden üye olmayı artık göstermeyeceğim. Sonra şöyle gaming bölüme gelelim. Bizim için önemli olan çünkü gaming bölümü. Geldik. Şimdi bakın. İki tane paketimiz var. İki paketten biz Boost olanı deneyimleyeceğiz. Çünkü Boost olan paket var elimizde. Şimdi Boost'un özelliklerinde G T X bin seksen, P beş bin, sekiz çekirdek, on iki gigabayt RAM, beş yüz on iki S S D hard disk, işte Windows on bir gigabayt indirme var. Bu yirmi euro. Bu otuz eurodan yirmi euroya düştü. Power'da ise şimdi paketlerin arasındaki farkı da size anlatacağım. Burayı dikkatli dinleyin ama. Power'da ise üç bin yetmiş Ti'li bir sistem var. sekiz çekirdek, yirmi sekiz gigabayt RAM, yine beş yüz on iki hard disk on. Burada Windows on bir upgrade yapabiliyorsun. Boost'u denediğimde ben Spider-Man'le Tomb Raider'la denedim. Şimdi Alan Wake ikiyi mesela Boost'ta çalıştıramadım.
Çünkü on altı gigabayt RAM istiyor Alan Wake iki. Ha eğer diyorsanız ki bunun bir çözümü var. Ben bilmiyorum çözümünü, araştırmadım da şahsen. Zaten bitirmiştim Alan Wake ikiyi. Sadece bir size göstermek için yükleyecektim. Bunun bir çözümü varsa zaten Boost'ta da çözümünü bulur yaparsınız. Zaten masaüstü sistem verdiği için bütün paketleri falan indirip kurcalayıp yapabiliyorsunuz. İşte Türkçe yama yükleyebiliyorsunuz. Dil yaması yükleyebiliyorsunuz. Power'da büyük ihtimalle yirmi sekiz gigabayt RAM olduğu için çatır çatır yüklersiniz. Şimdi Boost'ta büyük ihtimal RAM'in on iki gigabayt olmasından kaynaklı bir sorun olarak düşünüyorum. Bunu dipnot olarak kafanızın bir yerine yazın. Ama diğer oyunlar ne denediysem on numara beş yıldız çalıştı. Zaten görüntü kalitesini de göstereceğim size. Kayda ne kadar gelir, videoya ne kadar gelir bilmiyorum ama cam gibi görüntü kalitesi var. Şimdi iki paketin arasındaki temel farklar bunlar. Şeyi de göstereceğim. Ödeme sayfasının en son aşamasında yirmi euroya düşüyor zaten ya da otuz beş euroya düşüyor. Siz kendinize uygun, bütçenize uygun paketi seçebilirsiniz. Aşağı doğru biraz daha ineyim. Burada hangi oyun ne kadar F P S veriyor? İşte, e, bunları yazmışlar. İşte Power paketinde, yani yirmi sekiz gigabayt RAM'lik pakette ne kadar F P S veriyor? İşte Boost'ta ne kadar F P S veriyor? Siz bunu ayarlara göre de ayarlarsınız zaten. Cyberpunk'ı, işte Fortnite'ı, Starfield'ı hepsini şey yapmış. Şimdi burada Boost'ta order diyorsunuz. Mesela satın alacaksınız diyelim. Order dedikten sonra bir bekliyorsunuz. Sayfamız açılsın. Burada bakın otuz euro olarak gözüküyor. Siz şimdi şaşıracaksınız. Ben de şaşırdım ilk çünkü. Diyeceksiniz ki ulan hani işte bilmem kaç euroydu, niye otuz euroya tekrar çıktı? Şimdi merak etmeyin. Storage'inizi, yani şeyi, S S D'nizi, hard diskinizi aylık ne kadar arttırmak istiyorsanız arttırabiliyorsunuz bütçenize göre. Mesela iki yüz elli altı gigabayt daha arttırmak istiyorum S S D diyorsanız üç euro daha ödüyorsunuz aylık. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte mantığına geçiyoruz. Buradan bakın önemli bir diğer yanda satın almada, yani bu sayfada Windows onunuzun veya on birinizin hangi dille yükleneceği. Burada otomatik kalsın burası. Manuel yapıp diğer ayarları da değiştirebilirsiniz. O size bağlı ama şu dil kısmını ve keyboard yani klavye kısmını hemen şuradan abi basıyorsunuz, İngilizceye alıyorsunuz. Çünkü yoksa Almanca gelir. Ha, Almancanız varsa ben Almanca da, e, kullanmayı seviyorum diyorsanız ona göre yaparsınız. O problem değil. Buradan ayarlıyorsunuz abi. Continue diyorsunuz. Continue dedikten sonra zaten karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfa çıktıktan sonra ise adınızı soyadınızı giriyorsunuz. Doğum tarihinizi giriyorsunuz. Burada adres kısmı çok önemli. Çünkü Almanya'dan satın alacağınız için abi Almanya adresi olması lazım. Onu da Google'dan zaten bulursunuz. Zip kodunu bulursunuz. Bunları doğru bir şekilde Almanya'dan bir yere girmeniz lazım. Şu bakın şu bir, iki, üç bölümü girdikten sonra ise continue.
Evet. Sonra size böyle bir sayfa çıkıyor. Bakın indirim uygulandığı anda on euroda indirim uygulanıyor ve on dokuz doksan dokuza yirmi euroya geliyor. Dedim ya size en son aşamada indirim uygulanıyor zaten. Merak etmeyin, o konuda şüpheniz olmasın. Sonra diyor ki Şubat'ın diyor yirmi sekizinde senden ama otuz euro çekerim diyor. Bu bir kereye mahsus galiba şey, e, indirim. Senden diyor otuz euroyu çekerim ona göre diyor. Onda da bir, bir şeyler yaparsınız yani, anladınız mı? Buradan kredi kartı veya banka kartı. Şimdi hata alan arkadaşlar olabilir. Çünkü Türkiye'deki olan bir sistem değil bu. Canlarım ciğerlerim. O yüzden deneyeceksiniz. Mesela almak mı istiyorsunuz? Bense sadece almayı ve sistemi gösteriyorum. Bu kartı kullanıp kullanmamak, yani buraya kartınızın işte numaralarını yazmak bilmem ne, hepsi sizin inisiyatifinizde. Yani alınmış Heredius adlı kullanıcı tarafından bana da verildi ve ben de şimdi size göstereceğim. Sadece şu üye ol kısmını bir göstereyim size nasıl satın alındığını. Burada siz istediğiniz kartı deneye deneye artık hangisi çekiyorsa, bizde PayPal yok biliyorsunuz. O yüzden deneyeceksiniz. Ondan sonra çekilecek ve altmış dakika sonra Heredius'un dediğine göre altmış dakika sonra giriş yapabiliyorsunuz masaüstü sisteme. Yani buradan girdikten sonra şuraları tıklıyorsunuz. Görünüyor değil mi? Heh, buraları tıklıyorsunuz ve öde diyorsunuz. Olay bitmiştir. Sonra buraları yaptıktan sonra uygulamayı açalım. Şimdi Windows uygulamasında bir göstereyim size. Shadow P C sitesinden zaten download app var. Uygulamayı Windows'unuza indirin. Televizyonlarda da var. Ben mesela Google T V'm var benim. Google T V'den denedim. Ee, Türkiye'de daha uygulama yok maalesef. Çünkü Türkiye'de olmadığı için bu servis Android T V'de falan kullanamıyorsunuz. Ha, bunu çeşitli yöntemlerle uygulamayı yükleyerek kullanabilirsiniz. O da sizin inisiyatifinizde. Ama Windows'unuza indirip rahat rahat V P N olmadan, hiçbir şey olmadan kullanabiliyorsunuz. İndirdiniz abi. Burada ayarlar kısmı var. Bu ayarlardan istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. İşte İngilizce olsun diyorsunuz. Sonra bizim için önemli olan şu: video ve display. Yani, e, çözünürlük, işte tam ekran mı olsun, yarım ekran mı olsun, bunların hepsi pencereli mi olsun? Bunların hepsini ayarladınız. Ben pencereli seçim yapıyorum. Sonra Settings'e tıkladığınızda burada ben High Video Coding seçiyorum. Yani yüksek kodlasın. Burada Color var. Bunu denedim. Bir fark olmadı. Problem yok. Sonra frame rate, yani F P S'iniz diyor. Ben Abi F P S'te sınırlama diyorum. Açık kalsın, yani şey kapalı kalsın. Audio kısmı var. Bu audio kısmını ayarlarsınız. Controller, işte, e, Gamepad, Bluetooth settings, bunların hepsini ayarlarsınız. İşte internetinizin hızını ayarlıyorsunuz. Ben, e, şu anda elli megabit bir internet var. Normalde yetmiş beş megabit ama elli megabit şu anda. O yüzden otuza ayarladım. Çünkü otuz da bana çok güzel görüntü veriyor abi. Ya gerek yok. Hani elli ise elliye abartmanın bir mantığı yok. Ben GeForce Now'da da bunu anlatmıştım. Yani abartmayın, ne kadar internet istiyorsa sistem, deneme yanılma yöntemiyle yirmi yapın, on beş yapın, yirmi beş yapın, otuz yapın, deneyin, ona göre bir normal sisteminizi bulun. Burada start diyorsunuz. Shadow'a bir bağlansın. Ben size bir göstereyim. Şimdi Shadow'a girdi. Bakın burada şu anda ben Shadow'un masa üstündeyim. Ve gerçekten çok çok akıcı. Yani şuradan ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Tam gözüküyor değil mi? Evet. Buradan ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda bakın stabil mi? Evet. Great diyor. Yani iyi diyor. Merak etme, devam et diyor. Sonra bu gecikmeyi şu anda ölçüyor. Burada işte herhangi bir çarpımız marpımız yok. Burada işte gecikmeyi tekrar görebiliyorsun. Buradan ayar yapabiliyorsun. Mesela altmış F P S mi, yüz yirmi F P S mi, işte iki K mı, dört K mı? Sonra burada bir de iki ekran kullanabiliyorsun. İki ekranın vardır. Burayı aktif hale getirdiğin zaman şu kısmı iki ekran olarak da kullanabiliyorsun. Tamam, buraları zaten kurcalarsınız. Şuraya tekrar tıklayalım. Kolu açalım. Gamepad direkt gördü bakın. Direkt bağlandı dedi Gamepad. Spider-Man'e bir giriş yapayım ben. Bir ayarlara bakalım. Full screen tamam, bin seksen. F S R iki nokta bir olsun tamam. İşte düşük gecikme. Okey, açık altmış on, VSync on. Okey. Play diyelim. Kendi bilgisayarınız gibi kullanabiliyorsunuz. Sol üst köşede de F P S değeri var. Bakın şuradan F P S değerini de görebilirsiniz sol üst köşede. Şöyle bir oyuna girsin. Oyuna girsin. Oyunu da göstereyim size. Ondan sonra bitirelim. Şöyle girelim şuraya. Continue diyelim. Bunu tam ekranda yapabiliyorsunuz. Ben size rahat göstereyim diye bir pencereli ekrandayım şu anda.
Felicia has a son?
Şimdi bakın.
Can't be. I mean, it could be, and I could be.
Şöyle altmış F P S kayda ne kadar gidiyor gerçekten bilmiyorum.
No, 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 no. I'm not gonna think about that right now. M J, I found the cat, but she got away.
Ama şu an Spider-Man'le biraz dolaşalım.
Really? How methodical of her.
She stole another data drive.
Hmm. So each family has a drive. I wonder what's on 'em. Did you learn anything else?
Uh, well, not much.
Okay.
Sounds like she's helping Hammerhead make a power play on the other crime families.
Ayarlardan zaten, e, çözünürlüğü falan işte grafik ayarlarının hepsini
Which could end badly for everyone.
The last thing the city needs is a gang war.
değiştirirsiniz.
Drives.
Bakın şu an inanılmaz akıcı. Çok çok akıcı. Şöyle de göstereyim size manzarayı.
What's up, S M? It's your number one fan!
Wait a minute.
Korkmayın, korkmayın, korkmayın.
Screwball? Ugh, don't tell me you're out of jail.
I sure am! And I brought some of my fans with me!
Şöyle biraz gezelim.
Oh, aren't they just the cutest?
Arada otuz beş kırk F P S'lere düşüyor. E, o da RAM'le, işte ekran kartıyla da alakalı.
<laughs> They're helping me set up for my new show. In fact, I'd love for you to swing by.
Yani işte dediğim gibi boost paketiyle kullanıyoruz şu anda biz.
T T Y L!
E, power paketini aldığınız zaman tabii ki bunlar, e, daha da fazlalaşacak.
Something tells me those guys weren't released for good behavior. Better get over there and check it out.
Yani yüz F P S'lere falan da çıkar. Yani sizin aslında bütçenize bağlı. Bütün hepsi.
Attention units. Witness reported a mugging.
Evet.
Suspects may be armed.
Herhalde bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Incident is ongoing near Union Square. Please copy.
Bakın akıcılığını zaten görüyorsunuz. Kayda ne kadar gidiyor gerçekten bilmiyorum. Şu an altmış F P S kayıt alıyorum. Ama akıcılık muhteşem, renkler muhteşem, grafikler çok iyi gözüküyor.
If you followed my career, and of course you have, you know.
Yani bu kadar yeterli. Aslında Tomb Raider'ı bile denemeye gerek yok. Tomb Raider'da da çok güzel, e, etki veriyor. Ya boşu boşuna şimdi bir oyun daha denemeyeyim. Çıkışımızı yapalım. Bilgisayar özelliklerine falan zaten bakarsınız buradan. Kendi bilgisayarınız gibi kullanabiliyorsunuz abi. Alan Wake ikiyi de yükledim. Dediğim gibi açılmadı. on altı gigabayt RAM olmadığı için büyük ihtimalle. Şöyle bir şey yapalım. İndirme hızını bir test edelim. Çok çok akıcı yani. Evet, sekiz yüz, dokuz yüz, bazen bir gigabit'e tam vuruyor. Yani bakın hızını da görüyorsunuz zaten. Buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Uygulamayı kapatmak için de bakın bir M S uygulamayla benim aram. Sonra internet box'ımla benim aram aslında. E, modemimle Shadow'un da arasında elli bir M S. elli bir M S Cloud Gaming için muhteşem. Muhteşem. Yani bakın gecikmesiz Spider-Man'de ağa atarak gezdim şehirde. Şunu da söylüyorum, yine söylüyorum, yine dipnot veriyorum. Bilgisayarınıza, stabilliğine, modeminize, kablonuza, her şeye göre değişir. O yüzden yorumlara gelip şunu sorduğunuz zaman cevap veremiyorum. Benim şu kadar internetim var, abi çalışır mı? Bilmiyorum. Denemen lazım. Şimdi çalışır derim. Senin bir gigabit internetin vardır, çalışır derim, abi çalışmaz. Bilgisayarında bir hata vardır, tarayıcında bir hata vardır, bir şey vardır, modeminde bir şey vardır, kablonda bir şey vardır, çalışmaz. Evdeki kişi sayısı fazladır. Herkes internete bağlanıyordur, gecikme yaşarsın. O yüzden denemeden bilemezsin. Şunu bir kapatalım.
Böyle de kapatıyorsunuz. Valorant'ta çalışmadı. Çünkü şöyle, Valorant zaten Cloud Gaming'lerde Valorant'ın çok ayrı bir güvenlik sistemi falan var. Ha ben çalıştıramamış olabilirim. Siz bakarsınız ona da. Evet, şimdi de size tarayıcıdan da göstereyim. Tarayıcıdan da şurada bakın linki görüyorsunuz. P C nokta shadow nokta tech. Buraya girdiğiniz zaman da tarayıcıdan girebiliyorsunuz. İlla uygulama yüklemenize gerek yok. Yani tarayıcıdan da direkt benim oynadığım gibi, girdiğim gibi masaüstü sisteme girebiliyorsunuz. Bu güzelliği de var. Buranın yüklenmesini bekleyeceksiniz. Sana bir de altta bak uyarı geçiyor. Diyor ki app'i indir Windows'una. App'i indir, app'i de kullanabilirsin diyor. Ha bu arada tarayıcıdan ayar yapamıyorsunuz. Direkt şuradan Start Now deyip başlatıyorsunuz tarayıcıda. Bu kadar. O daha demin app'te nasıl girdik, uygulamada nasıl girdik aynısı. Hiçbir farkı yok. Şimdi canlarım, ciğerlerim, benim size aktaracaklarım bu kadar. Shadow P C'yi gözünüzün önünde denedim. Tarayıcıdan da nasıl girileceğini gösterdim, nasıl satın alacağınızı gösterdim. Uygulamadaki ayarlara kadar her şeyi detaylı gösterdim. Uzak bir sunucu olduğu için, yani daha doğrusu Türkiye'de olmadığı için anca benim size gösterebileceklerim bu kadar. Ama e, müşteri hizmetleri falan iyiymiş duyduğum kadarıyla. Bunu siz karar vereceksiniz. Eğer benim bütçem uygun, ben masaüstü sistem almak istiyorum diyorsanız Shadow gerçekten güzel bir alternatif. Hatta belki de masaüstü sistemlerin arasında en iyisi de diyebiliriz. Yani bu abartı olmaz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz şeyi yazın. Ben zaten bunlara cevap veriyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.